Balıkesir Sındırgı'da sarsıntı yaşanmaya devam ediyor. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı verilerine göre Balıkesir'in Sındırgı ilçesi merkezli dört virgül dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin yedi kilometre derinlikte gerçekleştiği belirlendi. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu depremin ardından açıklama yaptı. Vali Ustaoğlu olumsuz bir durum olmadığını kaydetti. Balıkesir'de artçı sarsıntılar etkisini sürdürüyor. Ege Denizi'nde saat dört on dokuzda dört nokta sekiz şiddetinde deprem meydana geldi. AFAD'ın verilerine göre merkez üssü Ege Denizi olan dört virgül sekiz büyüklüğündeki depremin sekiz virgül doksan dokuz kilometre derinlikte gerçekleştiği kaydedildi. Bir diğer yandan Konya'dan da deprem haberi geldi. Konya'nın Kulu ilçesinde saat dokuz sıfır üçte dört büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremin dokuz virgül yirmi dört kilometre derinlikte gerçekleştiği belirlendi.